Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülünü almak üzere müzik alanında ödüle layık görülen merhum Ahmet Kaya adına eşi Sayın Gülten Kaya'yı sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz. Belgesel dalında ödüle layık görülen Profesör Doktor Sayın Bekir Karlığa'yı sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz. Sosyal Bilimler dalında ödüle layık görülen Profesör Doktor Sayın Daron Acemoğlu'nu sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz. Edebiyat dalında ödüle layık görülen Profesör Doktor Sayın İskender Pala'yı sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz. Törene katılamayan Profesör Doktor Fuat Sezgin'in ödülünü almak üzere ise Profesör Doktor Fuat Sezgin İslam Bilim Tarihi Araştırmaları Vakfı Başkanı Sayın Mecit Çetinkaya'yı sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz. Kültür ve Sanat Kurumu olarak Tarihi Kentler Birliği adına ödülü almak üzere Birlik Başkanı Doktor Sayın Asım Güzel Bey'i, Tarihi Kentler Birliği eski başkanı ve halen encümen üyesi Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Özhaseki'yi ve Tarihi Kentler Birliği Danışma Kurulu Başkanı Profesör Doktor Metin Sözen'i sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz efendim. Sayın Sözen, sizi böyle alabilir miyim efendim?
Efendim çok teşekkür ediyoruz.